Harekete geç. Rabbin seni terk etmedi. Ezilenlere, horlananlara, dışlananlara, suçsuz yere öldürülen çocuklara, diri diri gömülen kızlara, acımadan öldürülen hayvanlara. Sen sesini çıkar ki Allah da çıkarsın. Sen karşı çık ki Allah da çıksın. Sen savun ki Allah da savunsun. Elini göklere kaldırıp dua etme. İşte tam da bunları yap. O zaman göreceksin ki Allah sessiz değilmiş. Sessizliğin sesiymiş senin sesinle. Ali Demir Evrensel.